Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi iki. Günlerden yedi Aralık Çarşamba. Hicri on üç Cemaziyelevvel bin dört yüz kırk dört. Bir hadis. İlim kaybolmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, fitneler ortaya çıkmadıkça, herç yani cinayetler artmadıkça ve elinizde mal çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz. Buhari. Bir ayet. Allah'a güven, güvenip dayanmak için Allah Celle Celaluhu yeter. Ahzab suresi. Yine bir ayet. Göklerde ve yerde ne varsa hep O'nundur. Şüphe yok ki kimseye muhtaç olmayan, her türlü övgüye layık olan yalnız Allah'tır. Hac suresi. Dini istismar etmek. Din istismarı, dinin manevi otoritesini kullanarak maddi kazanç, güç, şöhret ve makam elde etmektir. Dini istismar edenler Allah'la ve Peygamberimizle görüştüklerini iddia ederek insanların idarelerini teslim almaya yeltenir. Hatasız ve masum oldukları yalanıyla kendilerini hakikatin yegane temsilcisi gibi göstermeye çalışır. Sözde keramet ve rüyalarla, bidat ve hurafelerle saf Müslümanları yönetmek ister. Şifa dağıtma, kısmet açma vaadiyle insanların çaresizliklerinden menfaat devşirir. Bilhassa gençleri hedef alarak toplumun heyecanını, hayal ve ideallerini, dini inanç ve duygularını sömürür. Din istismarcıları kendileri gibi düşünmeyenleri dışlar, mutlak itaat göstermeli, göstermeyenleri ötekileştirir. Hatta tekfir eder. Kendilerine kayıtsız şartsız bağlılığı şart koşarak aile, millet, kültür ve kimlik bağlarını zayıflatır. Menfaati uğruna yalanı, ikiyüzlülüğü, hırsızlığı, şantajı, şiddeti meşru görür. Sonuçta hem kendisi sırat-ı müstakimden sapar hem de başkalarını saptırır. Din istismar karşısında her birimize düşen ferasetli ve basiretli davranmaktır. İslam'ı tahrif ve istismar etmek isteyenlere fırsat vermemeliyiz. Allah'a güvenmeliyiz. Vesselam.